Bugün Macaristan Dışişleri ve Ticaret Bakanı değerli dostum Peter Szijjarto'yu Ankara'da misafir ediyoruz. Bu zor günlerimizde bize destek veren stratejik ortağımız ve müttefikimiz Macaristan'a huzurlarınızda canı gönülden teşekkür ediyorum. Macaristan her zaman olduğu gibi yine bu zor günlerimizde bizim yanımızda. Macaristan Cumhurbaşkanı Sayın Novak ve Başbakan Sayın Orban depremin ilk gününde taziye ve destek mesajlarını ilettiler. Dostum Peter beni hemen telefonla aradı ve neye ihtiyaç varsa gerekli desteği vereceklerini söylediler. Macaristan 167 personelden oluşan arama kurtarma ekiplerini Türkiye'ye gönderdi. İlk ekip 24 saat içinde, hatta 22 saat içinde Türkiye'deydi, sahadaydı. Macar ekipler Hatay ve Kahramanmaraş'ta 35 vatandaşımızı kurtardı. Biraz önce yukarıda da görüşmede de söyledim. 1999 depreminde de Macaristan yanımızdaydı. Macaristan devleti, hükümeti ve halkı. O depremde arama kurtarma köpeği Manç, 3 yaşındaki bir kız çocuğunu kurtarmıştı. Ve şimdi de bu depremde Manç'ın sahibi Laszlo Lahoçki, 4 yaşında bir çocuğumuzu hayata döndüren ekipteydi. Hükümet sözcüsü Zoltan Kovacs'ın kızı İlka da köpeği Nila ile birlikte arama kurtarma ekiplerinin içindeydi. Ayrıca Macar hükümeti hemen askeri çadır gönderdi. Acil barınma ihtiyaçlarını karşılamamıza destek vermek için. Diğer taraftan aynı yardımlar sürekli olarak Macaristan'dan ülkemize geldi. Bugün yine Peter'la beraber tıbbi malzeme, yatak, battaniye ve uyku tulumundan oluşan bir aynı yardım Türkiye'de getirildi. Ve bunun için çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Biraz önce dostum Peter toplantıda bir liste verdi. Yani bizim elimizde şunlar şunlar var, tıbbi malzemeler, ilaç vesaire. Bunlardan neye ihtiyaç olursa hemen Türkiye'ye gönderebiliriz dedi. Bu hassasiyet için de çok çok teşekkür ediyorum. Büyükelçiliğimizin, Budapeşte Büyükelçiliğimizin başlattığı bir kampanya vardı. Burada çok sayıda Macar dostumuz bu kampanyaya güçlü destek verdiler. Aynı şekilde bu destekler de ülkemize getirildi. Sonuçta tüm bu destekler için, bu zor günlerimizde bize verdikleri destek ve dayanışma için, dostluğu için Macaristan hükümetine ve Macar halkına huzurlarınızda bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Tabii görüşmemizde Avrupa Birliği'nin düzenleyeceği konferans hakkında da görüş alışverişinde bulunduk. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz yine buradan basın toplantısı düzenlediğimiz Macar üye, komiser daha doğrusu AB Komisyonu'nun Macar üyesi Varhelyi ve İsveç Dış Ticaret Bakanı da buradaydı. Bu toplantı, konferans hakkında bilgiler vermişlerdi. Değerli basın mensupları, Macaristan'la tarihi güçlü bağlarımız var. Özel ilişkilere sahibiz. Deprem felaketinden hemen önce Macaristan'ı ziyaret etmiştim. Dostum Peter'ın daveti üzerine. Ve burada ilişkilerimizi geliştirilmiş stratejik ortaklık seviyesine çıkaracağımızı duyurmuştuk. Şimdi arkadaşlarımız metin üzerinde çalışıyorlar. Hangi konuları dahil edebileceğimizi Peter'la Budapeşte'de değerlendirmiştik. Ve en kısa süre içinde bir belge, hazırladığımız bir belgeyi imzalayarak ilişkilerimizi daha üst seviyeye inşallah çıkaracağız. Karşılıklı ziyaretlerimiz aynı şekilde devam ediyor. Tabii Sayın Orban'ı Türk Devletleri Teşkilatı zirvesinde ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyacağım. Budapeşte'de bizi kabul ettiği zaman hem Antalya Diplomasi Forumu'na hem de 16 Mart'ta düzenlenecek Türk Devletleri Teşkilatı Olağanüstü Zirvesi'ne katılacaklarını söylemişlerdi. Deprem sebebiyle Antalya Diplomasi Forumu'nun 3. toplantısını 10-12 Mart tarihleri için biliyorsunuz o tarihlerde düzenleyecektik, erteledik. Ama Türk Devletleri Teşkilatı Zirvesi 16 Mart'ta inşallah gerçekleşecek. Ve Cumhurbaşkanı Sayın Novak'ı da yine 29 Mart'ta ülkemizde ağırlayacak olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Ben sevgili dostum Peter'a bu zor zamanlarda verdikleri destek için ve bu dayanışmayı yerinde göstermek için Ankara'ya gerçekleştirdikleri bu ziyaret için çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin Peter. Thank you very much.